Sen aşk nedir bilmezdin. Sen aşk nedir bilmezdin. Gülüp geçerdin sevgileri uzaktan. Şimdi geniş bir bahçedir kalbin, sevgiden, güzellikten, aşktan. Şimdi iri gözlerin arzu dolu, yakan, özleten bir şey ellerinin sıcaklığı. Gitgide eksiliyor bakışlarında yüzün, geçen aşksız günlerin bıraktığı. Bir çeşme var aramızda, görüyor musun? Tadılmamış hazlar serin sularda. Şimdi bahçende açan bir gül geceler. Şimdi gözlerin en güzel uykularda. Boynun beyaz mı beyaz, çıldırtası öldüresi. Saçların daha parlak, daha bir kapkara. Her akşam bir ay doğuyor kirpiklerinden. Koşuyor ayakların şafaklardan şafaklara. Artık aşk dolu söylediğin şarkılar. Durmadan bir buğu yükseliyor sesinden. En çılgın sevdalara çağırıyor dudakların. Heder olmuş uzun yıllar ötesinden içkilerin tadı değişti artık. Dünya o köhne ve eski dünya değil. Sımsıcak bir ekmeği paylaşıyoruz seninle. Bu bir gerçek, hayal değil, rüya değil. Şimdi ümitlerimiz halkaları bir zincirin, bir başka haz başlıyor. Biri bitti mi bana aşkı sen tattırdın, sen öğrettin. Oysa ki sen aşk nedir bilmezsin.